Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını Sunası ve Abdin'den kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri söz sırasına sizlere aktarıyorum. Dizimizin Beril Pozan'ı yani Suna karakteri ve dizimizin diğer oyuncularından, sevilen oyuncularından Abdin karakteri arkadaşlar Ersin'i görüyorsunuz. Bu görüntüleri Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak zaten. Bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilecek. O yüzden aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.